Boş yere para verilip alınmaması gereken o telefonlar. İlk telefon iPhone on beş çünkü her özelliği neredeyse iPhone on dört ile aynı. iPhone on beşin en uygun fiyatı Badem nokta shop'ta şu anda bu satıcıda kırk dokuz bin dokuz yüz T L. iPhone on dördün ise kırk bir bin beş yüz T L. Sadece Type-C girişi için sekiz bin dört yüz T L fark verilir mi? Siz düşünün. İkinci telefon Xiaomi Redmi Note on dört Pro. Bu da Xiaomi Redmi Note on üç Pro ile neredeyse aynı. Kamera megapikselleri yükselmiş ama gerçek performans farkı çok az. Note on dört Pro'nun Badem'deki en uygun fiyatı on beş bin yedi yüz elli T L iken Note on üç Pro'nun fiyatı on dört bin beş yüz T L. Üçüncü telefon ise Samsung A elli beş. O da Samsung A elli dört ile aynı. İkisi arasında tasarım ve yazılım dışında çok az fark var. Samsung A elli beşin Badem'deki fiyatı on sekiz bin T L iken A elli dördün fiyatı bu sitede on altı bin altı yüz T L. Kamera ve işlemci çok benzer. A elli dört fiyat performansı da çok daha avantajlı. Badem nokta shop şehrinizdeki telefoncu fiyatlarını online sitelerle birlikte karşılaştıran bir uygulama. Telefon almadan önce iyice araştır. Fazla para ödemek istemiyorsan da badem nokta shop'a mutlaka göz at.